Merhaba. Bugün enfes bir konu hazırladım size. Sonra da yine inşallah meal okuyacağız. Tabii bu videodan sonra <laughs> ben şimdi böyle diyorum, bu videolar ayrı ayrı. Konumuzun başlığı sevmediğine dönüşmek. Sevmediğine dönüşmek nedir? Çok enteresan değil mi? Hani insanlar böyle birbirlerine bakarken, birinden nefret ederken, ah şu adam şöyle, şu kadın şöyle derken veya annem neden böyle, neden böyle annem böyle bir kadın, babam niçin böyle bir adam derler insanlar. Ve enteresan ki insanlar o sevmediğini ve şikayet ettiğini söylediği insanlara dönüşüyorlar. Yani ben bunu çok bizzat yakından gördüm. Çok yakınlarımdan da gördüm, örnek vermek istiyorum. Hani X, Z, Y diyorum hep ben, böyle kişi bazında insanları eleştirmek istemiyorum. Herkes alınabiliyor ama herkes kendisinin kimin kim olduğunu, ne olduğunu biliyor. O yüzden böyle global üst satırda, üst başlıkta zamansız, mekansız ve kişisiz kişilerdir bu anlattığım şeyler, örnekler benim aslında. Tabii yaşanmıştır ama yaşanacaktır da bundan sonra ya da yaşanmamıştır, anlaşılsın diye birkaç hikayeyi birleştirip söylemişimdir. Şimdi biri diyordu ki ben işte annemden nefret ediyorum, annem şöyle bir kadın, böyle bir kadın diyordu. Bir tanıdığım. Sonra bir baktım ki bağırması, ses tonu, yani bağırırken bırak şunu deyişi bile tonu, sesi aynı annesi. Ya dedim nokta nokta abla, sen dedim aynı annensin, farkında mısın? Şikayet ettiğin şeylerin aynısı sende. Annene dönüşüyorsun. Yok canım dedi. Sor dedim birkaç kişiye. Sordu. Evet dedi, öyleymiş. Herkes aynı anneme benzediğimi söylüyor. Çünkü velhasıl kelam insanlar yaşamlarındaki kişilik ve karakterini 3 ila 6 yaş döneminde anne ya da babayı kopyalayarak alıyorlar bir kısmını. Mutluluk videomda da söylemiştim. DNA'lardan da %25 anneden, %25 babadan mutluluk ya da mutsuzluk geçiyor. Ama %40 mutluluğu kendisi halledebilir. Daha büyük bir fonksiyon ve insana %30, %40 mutluluk oranı bile hayatını idame ettirmeye yetiyor. Peki bu sevmediğine dönüşmek işi nereden çıktı? İnsan niye sevmediği kişiye dönüşür? Niçin? Bunu irdelemek istiyorum.
Aliye İzzetbegoviç'in bir anısıyla buradan başlamak istiyorum. Aliye İzzetbegoviç hep ezilmiş kendi tarafları ve hep eziyet, zulümler görmüşler. Ne zaman ki güçlenip gücü ele geçiriyorlar, geliyor bir komutanı diyor ki, efendim diyor, biz de diyor onlara diyor, onların yaptığı eziyetleri yapalım, işte onların yaptıkları soykırımları yapalım, biz de onların yaptıklarını yapalım diyor. Ve tarihe geçecek bir laf söylüyor Ali İzzetbegoviç. Diyor ki, biz diyor nasıl davranacağımızı düşmanımızdan mı öğreneceğiz? Yani böyle cuk oturmuş, yani düşmanımdan mı öğreneceğim diyor ben nasıl davranacağımı. O zaman o düşmanından hiçbir farkın kalmayacak ki ya da o kızdığın şeyden. İşte Allah bu yüzden insana akıl, fikir, beyin vermiş. Kullanmadığımız, kullanamadığımız diyemeyeceğim, kullanmadığımız. Çünkü kullanamamak için bir engel olması lazım aklını kullanmak için. Aklını kullanmayanlara da biz ne diyoruz? Deli diyoruz. Yani akli ehliyeti yok. Şimdi ehliyet alınca araba kullanabiliyorsun ya, bunun da akli ehliyeti yok. O adamın aklı yok ama aklı varsa, aklını kullanıyorsa, hatta bir ayette şey diyor. İşte ya işte aklı demedim ben falan geri gönder gibi böyle bahaneler öne sürdüklerinde sen valla işte ayete mealen açarak söylüyorum. Para pul kazanmayı bildin. Gezmeyi, tozmayı, yemeyi, içmeyi her şeyi bildin. Bunu mu bilemedin? Oysa ki her insan gibi sana da bir akıl vermiştik. Bağlamında mealde yeri geldi mi o ayetleri zaten açtığımda göreceksiniz eğer diğer videoları izlerseniz. İnsan böyle hep sevmediğine dönüşür ve bahaneyi sevmediğine atar. Neden? Çünkü tutarsızlığın olduğu yerde ahlaksızlık başlıyor. Yani bu insanların problemi, sevmediğine dönüşme probleminde bir tutarsızlık var. Tutarsızlık olunca ahlaksızlığa başvuruyor. O benzediği kişi de bunu yapmış. Böyle bir bulaş gibi bu. İyilik, hep vurgulayarak söylüyorum her videomda. İyilik ve güzellik dururken insanlar dalaleti ve kötülüğü satın alırlar. Peki çünkü iyilik, düzgünlük emek istiyor, çaba istiyor, alın teri istiyor. Herkes mesela ben yazar olduğum için bazen şey derler böyle ilk duyan, bu sıralar kimseden duymuyorum da geçmişte hep şey duyardım, şey derlerdi. Ya benim bir hikayem var anlatayım sana, bundan harika bir roman olur. Ne güzel söylüyorsun diyorum. Otur yaz. Çünkü bir romanın, ünlü bir yazar öyle diyor, %99 alın teridir, %1'i ilhamdır. Benim bir hikaye duymaya, bir hikaye yazmak için, bir kitap, bir senaryo yazmak için benim %1 ilhama ihtiyacım var. Senin anlattığın bir konuya şu hikaye çok güzel.
Asıl o işi %99'u oturup saatlerce, günlerce, haftalarca, aylarca yazmaktır iş olan. Şimdi bu tarafı zor olunca insanlar ayette diyor ya, insanın çabası ve gayretinden fazla başka bir şey yoktur ona. Çaba ve gayret sarf etmeyi nedense bir sevmez olmuşuz. Yani ağır geliyor çaba sarf etmek. Bana gelmiyor. Bazen geliyor. Hayat ağır geliyor. Sırtını taşıyamıyor. Kemiklerin çatırdıyor ama işte o hep o noktalar insanın level atlama noktaları. İnsanın Allah doğrunun yardımcısıdır. Eğer doğru olmayı başarır isen, doğru yolda ve doğru yolda hep kalırsan, o sen bir süre sonra dönüştüğün şeye dönüşmeyeceksin. O dönüştüğün şeyin kötü olduğunu fark ettiğinde değişmen gerekiyor. İşte o değişme noktası da yine bu konuların hepsini, bütün videoları genel olarak inşallah izleyenleriniz vardır. Hepsi birbiriyle bağlantılı videolar. O zaman doğru yolda, doğru kesin net kaldığında dönüşüyorsun. İşte bu sorumluluk bilincine ermek, iman etmek de burada devreye giriyor. Dönüştüğün şeyi fark ettiğin anda kızdığın şey olmamak senin sınavın oluyor. O olmamak için bir çaba sarf etmen gerekiyor. Bu yine senin çabana. Allah ne diyor yine? Biz bunu senin çabana bağladık. Yani cennete gitmekte, cehenneme girmekte insanın kendi elinde. Bir günde kadere, burada baktım notlarıma, kaderle de statik ve dinamik kader diye de bir şey var. Onu da anlatacağım. Bir kader konusunu bir güzel gireceğiz. Çünkü bazıları böyle tembelliğe kaçmak için ya bu benim kaderim, kısmetimde, kaderimde bu varmış, kaderimde bu varmış. Güzel de fıkralarla bu kaderinde var mıymış yok muymuş insanlara anlatacağım. Şimdi hakkı söylemekten korkarsanız, burada not almışım. Bu ayet meal açılımı. Gider hak sizden, yerine batıl ve kötülük gelir. Ve siz Allah'ın bu yaşam, güzel yaşamak, düzgün yaşama biçimine yardım etmezseniz, yine ayet açarak söylüyorum, Allah sizi götürür, yerinize yenilerini getirir. Her şeyde bu böyle. Arkadaşlıkta, dostlukta, komşulukta siz şikayet edersiniz bir şeyden, Allah o şikayeti sizden alır, sizin onun yerine öyle bir şey koyar ki, öyle bir şey getirir ki daha önceki şikayetinizin şikayet olmadığını fark edersiniz. O yüzden insanlar hep çok enteresan, ayet de öyle diyor ya, insan çok hain ve nankördür. Bunun için insanın her gün tetikte olması lazım. Her gün farkındalığı yüksek olması lazım. Maçayı biraz sıkması lazım. Kafayı biraz çalıştırması lazım ve zor gelse de yapması lazım. Yani kaslarını geliştirmek için, zayıflamak için, diyet yapanlara söylüyorum.
En önemli şey orada devamlı ve prensipli şekilde devam etmek. Az yemek, az yemek, az yemek, prensipli yemek, zaman yemek, sana verilen reçeteye uymak. Gerçekten düzgün bir diyet yapanlar reçeteye uymanın nasıl bir farkındalık olduğunu fark ediyor. Bu yüzden nefret ettiğin bir insana dönüşmemek istiyorsan Allah'ın sana sunduğu reçeteyi harfiyen kendi hayatına geçirmen lazım. İnsan olma yolunda yürümen lazım. İnsan olmayı başarabilmen lazım demiyorum. Bu da göreceli ve insanın zamanla kendisine geçirebileceği şeyler bunlar. Kimse sizi ne değiştirebilir, ne sinirlendirebilir, ne üzebilir. İnanın böyle. Çünkü bu beyin burada duruyorsa eğer kafanın içinde kimse seni sinirlendiremez. Mesela bir sır var. Birine öfkelendiniz. Öfkelendiğiniz şeyi tam söyleyeceksin ve ağzına küfredeceksin. Tut kendini ve say içinden 21'e kadar. Söyleme, söyleme. 21. saniyeden sonra o kötü sözü söylemiyorsunuz. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü beyin öyle çalışıyor. O eğer hani tutmayı başarırsanız kendinize, Peygamberimiz de diyor ya, eline diline sahip olana ben de cennete gireceğine garanti ediyorum. Yani bu da <laughs> özetimsi bir Kur'an. Gerçekten elini diline hakim olman lazım. Dilini tuttuğun zaman, ki çok zor bir şey. Hani ben de zaman zaman tutamayan biriydim, biriyim. Belki halen tutamadığım zamanlar oluyor. Çünkü insan tutamıyor yani. Burada kaynıyor, burası kaynıyor. Beyin diyor ki söyle, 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 söyle. Tutamıyorsun, sinirleniyorsun. Geçmişten gelen anıların gözünde canlanıyor belki. Belki o sende başka bir şeyi tetikliyor ama bunu yapma isteme esas olmalı. Deneyin, birine bir şey söyleyeceksiniz, bir laf çarpacaksınız, laf koyacaksınız. İçinizden tutun onu, 20-25 saniye tutun. Ama 21 saniye kesin 21 saniye yani zamansal 1 bin, 2 bin diyerek bir saniye. Tutun, onu söylemeyeceksiniz. Çünkü akıl ya söyleyeceğim de ne olacak diyor size bir süre sonra. Ama kontrolünüz yoksa ön lobunuz, beyninizin ön lobunu kullanamıyorsanız pat diye söyleyeceksiniz ve karşınıza hep bir sürü sorunlar çıkacak. O yüzden sizi biri, bir İmam-ı Azam lafı var ya, karşıdan böyle adam geliyor köprüden, böyle heybetli, ben diyor inanmayan bir adam, ben diyor domuzlara yol vermem. Ben diyor yol veririm, buyurun efendim diyor, siz geçin. Adam geçiyor. Geçtiğinde herhalde bana ne dedi bu adam demiştir ya da dememiştir ama Çok basit. Buyur geç. Haklısın de. Orada şöyle diyor mesela Allah'ın diniyle yine ayet, bunda yine ayette açılımı var. Diyor ki onlar senin dinin, senin yaşam biçimin, senin doğrularınla ilgili bir muhalif laf söyleyip de lakırdıya dalarlarsa sen oradan uzaklaş. Ta ki başka bir lafa dönene kadar. Onların yanında oturma, durma diyor. O dönüştüğünüz insanın yanında oturmak da sizi ona dönüştürüyor. Nasıl 3 ila 6 yaşında karakter oluştu ya. Niye? Çünkü mecburiyetten anne baba yanındasın ve o çevredeki kişilik ve karakterleri oturttun. Ama %25'ini ya anneye aldın ya babaya aldın. Daha %75 önünde senin duruyor. Orada %25'i alacaksın. Bunu karakterini değiştirmek senin elinde. Eğer değiştirmezsen o %25'e tabi olursun. O %20-75 kapasiteni de boşa harcarsın ve aynı annene ve babana dönüşürsün. Veya kızdığın kim, her kimse kızdığın kişilere dönüşürsün. O yüzden bir not daha almışım. Sevgini kimse harcayamaz. Çünkü kalbin ve beynin ve sevgin de hala senin içinde. O kimse kimseyi dönüştüremez. İnanmak da senin elinde. Doğru olmak da senin elinde. Her şey senin elinde. Eğer başına bir şey geliyorsa, kötü bir şey, bu ayet mealiyle kendi yaptıklarının yüzünden. Biz her an, her dakika kendimizi çok güzel bir şekilde değiştirebiliriz. Yeter ki yeterli gayret ve çabayı sarf edelim. Bunu sarf etmeyip de insanın bundan şikayet etmeye de hiç hakkı yok. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.